Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde bugün Jhin videosu ile karşınızdayım. Yanımda da Melih var. Melih, sence seri atış mı? Ejder ruhu mu? Felaket sözcüsü mü? Ejder ruhu, Ejder yürek çıkmazsa bir işe yaramaz da. Felaket sözcüsü ya da seri atış saldırıların kat ettiği mesafeye bağlı ol ya kat ettiği mesafeye bağlı olacak şekilde ekstra beş ilave atış gönderir diyor.
Seri atış.
Samira pasifi gibi bir şey.
Seri atış güzel olabilir bence.
Tamam, aldım. Full artı full.
Ben bir mallık yaptım.
Quantum mu aldın? A P mi oynayacağım?
Yok. Yok. Ee, W, Y iki tane verdim.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Şeyde, Caitlyn'de, Caitlyn'de ekstra menzil var.
İlk L yok. Evet. E olsaydı tatlı olurdu şu elde.
Anladım.
Oha!
Vuramadık be.
Ben girerim bunlara.
Zed'in canı bayağı azdı az önce. Oynasa mıydık acaba üstüne?
İyi olabilirdi.
Ah, W'yu kötü attım.
Hadi be.
Tamam, bir tane bayılttık.
<laughs>
<laughs> Benim bu seri atışı öldü bu arada. Şu an ne kadar vurmuş? iki yüz iki vurmuş da. Oyun sonlarına doğru bayağı fenasal bir şey olacak.
Quantum bir K'yı vurmuş bile.
Evet, Quantum iyiydi ya. Ee, Cassiopeia'ya gidersek ayakkabılar devre dışı kalacak. Prizmatik build mi? Hadi prizmatik build deneyelim. İnşallah bize gelir.
Prizmatik sallarsak sana destek olabilirim.
Hmm, ayakkabılar yok, yok edildi. <laughs> Bu biraz sıkıntı gibi ya. Melis, Melis sence tahsildar almalı mıyım?
Bir ufak.
Yoksa direkt
Ha. Direkt ne?
böyle daha farklı itemlar mı? Tahsildar aldım ya.
Tahsildardan gidersen sağlıklı olabilir.
Biraz da gold kazanırız diyelim. Ben gelen bütün saldırı hızlarını toplayacağım. Şimdi ne yaparız? Tahsildar ebedi yapayım. Sonra üstüne bir tane fani ya da Dominik. Sonra bombardıman alayım. Ama ihtişamlı item'dan da kritikli bir şey almak güzel olabilir. Bilmiyorum ya, çok kararsız kaldım.
Ya Draktar ya da tahsil tahsildar yok neydi?
E, Sinsi Pençe mi?
Yok. Yok. Adını unuttum.
Rüzgar Niddeti. Ben genel olarak Rüzgar Niddeti alıyorum.
Ben Sion'u şu zımbırtıya kestireceğim.
Sana eğer ee, neydi onun ismi? Şey çıkarsa otomatik muhabbeti var ya bir tane. Ben öleceğim burada. Baya kötü oynadım ya. Ad- Paratoner paratoner. Sana paratoner çıkarsa bu oyun birincisin. Direkt tek başına. <laughs> Aha. Ah be. Lan biraz düzgün oynasam.
Onu kesemem.
Biraz düzgün oynasam alırdık. Paratoner
Bana paratoner değil de bana ne lazım biliyor musun? yüzde yetmiş beş eşya hızı azaltma ve eee, şey neydi o? Yakan item vardı bir tane. Ateş bas. Bu ikisi geldiği zaman kaçarı yok.
e, Paratoner'in de bu a, saatli eklentileri azaltma özelliği var. Sivir bumerangıdır. Ahri e, W'sudur. B C Q'sudur. Bana Draktharr geldi, ben aldım geçtim ya. Sence köstekleyici mi Draktharr mı?
Göz, eee köstekleyici Draktharr da olabilir. Çok kararsız kaldım ama köstekleyici iyi gibi. Emin değilim.
Evet evet. yüzde yirmi oranla köstekleyici seçilmiş. Bir de bize yüzde yirmi beş kritik vuruşluk item şeyinden kurtarıyor. Ben şimdi direkt ebedi alacağım. yüzde yetmiş beş olacak. Bir de Dominik çakarız. Bombardıman almayız.
Hı hı.
Ama bom...
Paratoner geldi bana.
Bak şimdi mesela bu sürekli bundan basacak. Sana gelirse mesela Ahri W'su ya da ne bileyim işte o Taric ultisi düşüyor. Onların falan hepsinin süresini azaltıyor. Bir de e, kasmış olduğum bekleme süresinde azalmadan da bu şeyler azalıyor. Biraz fazla broken oluyor yani.
Anladım. Kral ben bir seni bir keseyim. Ne dedin o işe?
Yok edici bastı. Malphite bana tek atar mı?
Olur.
Malphite A F K galiba. Biraz sabitledik.
<laughs>
Bu çocuk challenge mı yapıyor?
Bilmiyorum. Ben bundan çelik yürek kasayım birazcık.
Tamam, okey. Ben hiç karışmıyorum o zaman. Bu herhalde A F K. Ama sonradan gidip ikimizi de kesmesin.
Kesemez ikisi de. İkimiz de.
Ben vurmayacağım.
Evet oğlum çelik yürek.
Eşya azı gelirse onu da mutlaka al ya.
Alacağım alacağım. Çelik yürek gelmiyor.
Ulan yanlışlıkla patladı.
Ha geldi. Tamam kesebiliriz. Bir sonraki çelik yürekle uğraşmayalım.
Ben alayım diye tahsildar var ya. Oradan yüz yirmi beş gold ekstra.
Hı hı.
O yüzden son vuruş attım.
Güzel. Şimdi Ebedi'yi de aldık. Ee, Dominik mi Fani hatıratı mı? Can yenileme kimde var? Swain'de var. Başka hiç kimsede yok. Aphelios'ta vardır biraz. Ama Dominik şart gibi.
Dominik. Evet, Dominik bence.
Rammus, Sion, Ornn. Bunlar güzel tank olacak gibi ya. Dominik'i alayım.
Ee, Jinx problem. Sıkıntılı abimiz. Örs yapıyor ikisi de.
Evet. Örs yapıyor. İkisi de birine tali örsü gelmiş. Diğerine dört nitelik örsü. Biraz fazla mı şanslısınız kankalar?
Zınk. Osman'ım nereye gidersin?
Güzel oldu ya. Buna son vuruşu ben atamadım. O bir tık kötü oldu da.
üç buçuk K vurmuş.
Lee Sin dev gibi olmuş İzbandut'la. Aphelios'ta Savaş Senfonisi var.
Neye göre vuruyor acaba?
Ee, paslanmaz şey bana geldi. Bu keşke sana gelse.
Keşke.
Savunma manevraları, bariyer ve şifa. Aslında alınabilir. Ee, üç stack flash iyi mi? İyi gibi ya. İğne deliğinden mi?
İyi olabilir.
Sence üç tane flash mı, iğne deliğinden mi? Zırh delme ve büyü nüfuzu.
İğne deliği neydi?
Zırh delme ve büyü nüfuzu yüzde yirmi.
üç flash. Hayatta kaldığın zaman zaten keseriz.
Bence de ya. Mobilite önemli. Ama inşallah onları kullanmayı unutmam. Çünkü pek tercih ettiğim bir şey değil benim. Ne denir ona? O
beş.
Urf fedai bilmem nesi var. Ben arkanda takılmaya özen göstereceğim. Az daha bana tutturuyordu. Kanka korkuyorum. Evet, flash'ı bile <laughs> bak.
O kadar mı hızlı be?
<laughs> Flash'ı kullanamadan tekledim. Lee Sin sadece Q R yaptı. Q ve R tuşu. Q ikiyi kullanmadı bile çocuk.
Ah çıktı.
Hadi lan.
Şeyi alacak, canı alacak.
Öldüm ki. Ananın.
Yakındı.
Of. Of. Bir tane ulti isabet ettirsem can çıkmadan turu almışız. Bir tane Lee Sin Q'suna flash atabilsem turu almışız. Abi. Vallahi
Ben item almayacağım. Prizmatik deneyeceğim.
Caitlyn Teemo. Teemo'da rizikocu var.
Teemo'da mı?
Hı hı. Bana ekstra menzil lazım gibi ya.
Kötü oldu.
Ha, bu saldırı keşke bunun yerine C C uyguladığında olan gelse.
Evet. Şu kuantum neye göre vuruyor acaba? A D mi A P mi? A D sanırım.
Ee, bu hem A D hem A P hem de cana göre vuruyor.
<laughs> Gireceğim birine.
Evet, Teemo buraları mayın tarlası yapmadan
Stunladım. O nasıl la?
tamam öldü. Çok iyi.
Güzel.
Bunların şeylerini keselim. Benim flash'a acımamam lazım ya. Biraz alışmak lazım buna. Başka var mı yerde ıvırı zıvırı bunun?
Ben hepsine bastım herhalde.
Para kazanabileceğimiz böyle. Burada ne oluyor? Bir tane daha Jhin varmış oyunda. E, e Rammus. <laughs> Oraya ultiyle geçti. De ne işe yaradı yani? Sion ne kadar büyük ya. Ben kritik vuruş hasarımı almalıyım. Gold mu? Yoksa hareket hızı mı? Abi üçü de çok iyi ya. Üçü de kontentime çok uygun.
Hareket hızı kritiğin yüz zaten. Yani kritik vuruş hasarı alabilirsin.
Bak.
Hasarı değil mi?
Evet, kritik vuruş hasarı, gold ve hareket hızı. Çok kararsızım ya. Hasar aldım ya. Her zaman gelmez gibisinden. Kana susamış da aldım. Son item da cehennem ateşi baltası mı alsam? Ya da koruyucu melek mi? Bilemedim. Koruyucu melek herhalde ya. Çünkü bir daha bir daha o şey yakan balta var ya skill tutturduğunda.
Cehennem ateşi baltası. Hı hı.
Çıkamıyorum ki.
Tamam, ben bunu öldürdüm kuzen. W A attım W'ye bak.
Ben de Jhin kesiyorum.
İğrenç iğrenç insan evladı Adem. Oh neyse. Abi ne kadar kötü W kullanıyorum. Bugün bir tane daha Jhin videosu denedim. Orada da bir tane W tutturamadım oyun boyunca. Pardon, iki tane falan tutturdum galiba. Bütün arena boyunca kanka. Sadece iki W. Normalde Sirdar'da ben bu çarı çok iyi oynarım da neyse. Hangisine gidelim? Elis mi? Samira mı? Sion işimize gelmez gibi.
Önce saldırmak bence ya.
Peki. Kimse Sion'a gitmek istemiyor. Niye? Aa, oyun beni seçti. Teşekkürler oyun. Caitlyn ve Zed'e karşı savaşacağız. İlk tur savaşmıştık bunlarla. Canım azaldığında rakipleri itme muhabbeti almalı mıyım?
İyi olabilir. Mesela alan küçüldüğü zaman falan da işe yarayabilir ama emin değilim.
elli hareket hızı, yüzde kırk yavaşlatma direnci mi? İtici mi?
O daha iyi.
Bence hareket hızı ya.
Hareket et.
Evet. Bizim işimiz vurup hızlı hızlı koşmak ya.
Tabii.
Bana şimdi son item'ı da alayım. Örslerden şey lazım ya. Bol bol. Ee, ne onun ismi? E, saldırı hızıdır. Kritiktir. Full gelen bütün saldırı hızını, kritiği dayayacağım. Fiziksel hasarı. Çar deli divane gibi koşsun.
Ben bayağı leş bir şey oldum gibi oldu da.
Aa şey balçık da almışsın, çok iyi. Ah.
Cana vur bir iki tane.
Aa, o, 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 o dördü yeseydi bayılmıştı.
Cana arkadaki.
Bayıldı. Ben de bayıldım. Onun arkadaşı daha erken çıkacak. Kestin mi? Aa, sıfır can. Dur direkt geliyorum. Bir ulti basayım.
Geliyor sana Zed. Ee, trebe takıldım. Öldü.
<laughs> Şey yaptım. <laughs> Dördüncüyü vurup kaçtım. <laughs> Ulti, ultisini ölene kadar onun şey o gebermiş oldu. <laughs> Güzel oldu ya. Elendiler çocuklar, yazık lan. <laughs> Timolar da elendi, güzel. üç bin gold sattım. Sence son item koruyucu melek mi, başka bir şey mi?
Koruyucu melek olabilir. Zaten kritiğin falan full senin. A D'en de bayağı yüksek.
Bence de evet.
Koruyucu melek gider.
Evet, şimdi, şimdi gelen bütün saldırı hızlarını alacağım. Bana hareket hızı olarak dönsün. <laughs> Bir tane aldım. sıfır nokta
dört saniyede bir.
Ee, Sumoş'um işe koyar mısın? Götüreyim.
Efendim?
Kral sana söylemedim. Eşim çilek getirdi de. Dedim iş yerine hazırladığın pakete koy.
Ee,
Birazdan çıkıp gideceğim nöbete.
ben giriyorum.
Gir kuzen. Bir tane çaktım. Bir tane daha öldü. Aa, rock bastı. Basmasa öldürmüştüm. Gitti bu. Zınk dördü vurdum. <laughs> Oğlum bu nasıl bir damage? <laughs> Ölme. Ölme. <laughs> Flash gitti ama olsun.
Mecbur.
Hocam fenasal vuruyor şu var ya şu. Şu keşke bununla birlikte cehennem ateşi baltası da alsaydım. Köstekleyiciden yanıyor, ondan yanıyor, fena bir şey olurdu. Abi ver, verdiği şeylere bak. Büyü nüfuzu, sıvışma, cam boyut. Hepsi iğrenç. Sıvışma alıyorum.
Sıvışma mecbur.
Yani bak burada yine büyü nüfuzu, zırh, yetenek hızı. Yetenek hızı alalım hadi.
Şu abilerimiz nerede? Ablalarımız. Jinx sıkıntı. Kalista da sıkıntı birazcık.
dört.
Ve Kalista birazcık tank.
Evet, dört bin dört yüz kırk dört, dört bin dört yüz kırk dört. <laughs> sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz vuruyor arada bir. Oğlum bu ne ya? Vallahi çok fena bir şey olduk. Ya biraz daha şöyle örs kırk sekiz tane falan da örs kassak. Sen önden gir, ben bir ultiyle araslayayım bunları. Çok şey yapmak istemiyorum.
Aha.
Ee, diplerine girmek istemiyorum.
Flash'ım yok, sadece o problem.
Bastım ultiyi. Zınk bir, zınk iki, üç, dört, ah.
Oo, Jinx bence yaklaşma ona çok. Ha güzel.
Parçaladım onu. Ben de fena vuruyorum ya.
Eline sağlık.
Vallahi senin de eline sağlık kuzen. Sen oyalıyorsun, ben vuruyorum. Çok fazla bir numaramız yok yani. Ama ben önce W attığım için bize şey vardı bak, şapka nektarı, alev aldım mu- muhabbeti falan. Benim ilk W tuttu galiba.
Ben bilmiyorum.
Samira e, aldık ya eklentilerden. Önce saldırdığımızda bize bir tane şey veriyor. Nektar veriyor. Fedakarlık. Sihirdar büyülerin fazladan birer yük. Gerek yok. E iki yüz gerek yok. Keskin nişancı. Bu ne? Uzaktan temel bir yetenek isabet ettirmek. O yeteneği sıfır nokta beş saniye. Bu e, W'mla güzel olur. Hırpalayan alıyorum ben ya.
Al.
Ee, hem A D hem A P. Gelmiş. Zırh gelmiş. Yetenek hızı gelmiş. A D A P alayım. Belki A P'yi A D'ye çevirme muhabbeti gelir. Geçen gelmişti bir önceki Jhin maçında. Aphelios'ta
İka'yı çok rahat geçersin.
çok tehlikeli bunlar.
Hmm, bu sefer bu sefer önce onlar saldırdı.
Oho. Ben Aphelios'u flash'la milaşla gireceğim, haberin olsun.
Tamam.
Onunun
Tuttum onu.
beni nasıl tekledi ya?
Aphelios fena bir şey olmuş da. Bir tane vurabilseydim ben de onu tekleyecektim. Abi ne kadar hızlı vuruyorsun be. Öldü.
Çok iyi. Ama kaldırmasına izin vermemen lazım.
O, o.
Beni de kaldırman lazım ufaktan.
Yes be.
Helal.
<laughs> Kim kime tek atarsa oynuyoruz ya.
Helal.
Vallahi bak. Kim kime tek atarsa oynuyoruz. O Q'yu yeseydim ben ölmüştüm ha, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Vallahi çok garip ya. Kim kime tek atarsa oynuyoruz.
Hadi bismillah.
<laughs> Aha zırh delme geldi, aldım. Büyü nüfuz zırh deşme.
Ha, şu olabilir.
Saldırı hızı ver hocam. Buradan zırh deşme. on altı kritik zırh deşme alayım. Ben fena bir şey oldum ya. Şu an var ya. Bu tur A F K'ymışız zaten, gayet iyi. Şu ana kadar köstekleyicinin vurduğu hasar hocam on altı K.
Maşallah.
Başka bir şey var mı? Bakabileceğimiz yok.
Kuantum teknolojisi bu tur yedi K'ya yakın vurmuş.
Evet evet. O, o şununla bak şununla fenasal bir şey oluyor.
altı yedi yüz.
Bir de ona Ahri W'si getirsen tek başına fight kazanırsın. Bak sana öyle söyleyeyim. Bakalım Lee Sin. Abi Aphelios da çok deli dehşet bir şey olmuş ha çocuk. Hem Örs yirmi beş Örs. Spatula köstekleyici artı ebediyle birlikte az önce Rammus'la kafa kafaya savaştı. Rammus hiçbir şey yapamadı çocuğa. <laughs>
Aphelios bayağı sıkıntı.
Vallahi Aphelios bayağı sıkıntı. Birinci olabilirler ya. Bir de Aphelios karakteri tehlikelidir yani. Ee, on bir A D mi on kritik mi? on kritik alacağım. Bakalım kaç A D olarak bana geri dönecek. dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz yüz seksen altı, keşke onu A D'ye alsaymışım. <laughs> Neyse, öğrenmiş olduk. Zırh büyü direnci bekleme. Hadi zırh alayım yirmi dört.
Benim Aphelios tutmam lazım. Normal vurmuyor bana çünkü o.
Evet. O direkt şu an önüne kim gelirse tek atar ya. Benim menziline girmeden bir şekilde onu yok etmem lazım. Yoksa bayılıyoruz yani. Benim koruyucu melek geldi mi bu tur? Cooldown yok, cooldown'da.
Ben aşırı korkuyorum ya.
Aphelios'u direkt flash'la gireceğim ben Aphelios'a.
Tamam. E, Lee Sin burada. Denedi bana, bir tutturamadı.
Gireyim mi?
Bir saniye. Abi öldüm ya. My bad. My bad, my bad. Çok özür ya. <laughs> Ben ben flash bir şey, adam tekme attı.
Giremedim.
Bu arada flash'a mlaş'a basmaya çalıştım. Ne olduğunu da anlamadım. Rammus Jhin'le kapışacağız. Burada güç nektarını aldık artık. Zırh teşme. Tamam. Ee, koruyucu meleğim var. Bir sonraki tur eğer bu tur koruyucu melek ba- şeye girerse, ne denir ona? Cooldown'a girerse koruyucuyu satıp ölümsüz kalkan yay ya da cehennem ateş baltası alacağım.
Benim kuantum bakta kaldı. Hasarı hep aynı.
Ne oluyor?
Onunun
Bir stack daha. Abi vuramıyorum. Beni tuttu neyse, bende şey var. Ee, koruyucu var. Aldık. Aldık aldık gayet iyi. Ee, koruyucu melek öldü. Bunu artık satıyorum bu tur.
mecbur. Onu sat.
Evet. Koruyucu meleği sattım. Ölümsüz kalkan yay alıyorum ya. Fiziksel hasar olarak da dönsün bana kritik vuruş. Başka alabileceğim daha güzel bir şey. Cehennem ateş baltası zaten vurabilsem şu anda yok ederim. Şuradan saldırı gücü alayım. Şuradan bir tane güç nektarı. Bir tane de zindelik alalım. Hadi bakalım. Birinci olabiliriz. İyi olan kazansın. Aphelios build oldu. Magma kalkanı aldı. Tam kaybettik kanka. <laughs> Yok yani adam hem örs hem yirmi beş küsür örs hem verimlilik gelmiş hem spatula. Yani şurayı eğer alıp birinci olursak helal olsun bize. Ben önden bir ulti açayım.
Flash'ım olsaydı iyiydi.
Ben önden bir ulti açayım. Bozdum.
Ben, ben bana sal önü. Önü bana sal. Heh. Abi bu ne?
Hocam Lee Sin'e tek attım ve öldüm.
Adam ayvaz oldu burada.
<laughs> Son mermiyi de kafamıza sakladık. Oğlum ez yazmayın işte, az efendi olun. Gayet eğlenceli maçtı. İzleyen herkese teşekkürler. Eline sağlık Melih. Görüşmek üzere, bay bay.